Arkadaşlar bugün çekiliş günü. Çekilişimizi geleneksel yöntemlerle yapacağız. Kağıda yazıp mahallemizdeki çocuklara çektireceğiz adil olması açısından. Öyle programa yazıp da çekiliş yapmayı çok da sevmiyorum. Algoritmasını çok da bilmiyorum. O nedenden dolayı hak geçmesin diye kısmetinizi küçük bir çocuğun eline bıraktım. Eski yöntemlerle yapacağız. Ben biraz eski kafalı bir adamım. Şimdi kağıda yazarken kameramız sürekli açık kalacak. Hiç kimseye atlamadığımı göreceksiniz. Buraları tabii ki videoya eklerken hızlı geçeceğim. Hızlı geçerken siz eğer atladığımı ya da isminizi yazmadığımı düşünüyorsanız videoyu yavaşlatarak, YouTube'dan videoyu yavaşlatarak izleyebilirsiniz. Göreceksiniz ki herkesi tek tek yazıyoruz arkadaşlar kağıda. Şimdi yazalım bakalım. O arada videomuz çekimde olsun. Hızlandırılmış ya da yavaşlatılmış bir biçimde siz de izleyebilirsiniz. Kesme yaparım. Evet arkadaşlar, mahallemizin gençlerini, çocuklarını bulduk. Şimdi haksızlık olmasın diye tamamen çekilişten hariç birilerine çektirmek istedim. Çocuklarımız bakalım kimlere hediyelerini çekecek. dört tane hediyemiz var. iki tane X Pro'dan Noxilla var. Bir tane protein tozu var X Pro'dan. üç yüz doksan altı gramdı sanırım. Aynen üç yüz doksan altı gram. Bir tane de yüz T L hediye çeki var. Şu anda ilk önce Noxilla'yı çektireceğim. Bakalım kime çıkacak. Evet, en küçüğümüzden başlayalım bakalım. Çek bakalım. Karıştır şöyle bir elinle karıştır. Hemen çekme. Karıştır, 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 karıştır. Çek bakalım. Noxilla için çektik arkadaşlar. Kim çıkmış? Erkan Karaca. Erkan Karaca'ya çıktı arkadaşlar. Tutalım bunu. Aynen. Şimdi diğer bir Noxilla için çek bakalım. Karıştır, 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 karıştır elinle. Bak bakalım. Çek bakalım. İki tane geldi. Kendi tercih etti. Hiç müdahale etmiyoruz. Aç bakalım kim çıkmış. <laughs> Bakalım kimmiş? Turgay Kambur. Turgay Kambur arkadaşlar. Diğer Noxilla. Evet. Şimdi protein tozu için çektiriyoruz. Kimmiş? Sefa Hamza. Sefa Hamza. yüz T L hediye çeki için de ablamıza çektiriyoruz. Bu kimmiş? Tunahan Öztürk. Bu da Tunahan Öztürk. Hediyelerimiz kullanıcılarını buldu arkadaşlar. Hediyelerimizi gönderdikten sonra kendilerinden birer tane de e, hediyeleriyle beraber selfie resimleri alacağız. Onları da Instagram hesabımızda paylaşacağız arkadaşlar. Bir sonraki çekilişte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Sporla kalın, sağlıkla kalın.